Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni ses öğreneceğiz. Bugün öğreneceğimiz sesimiz T sesi. Evet, hadi hep birlikte T diyoruz. T, T, T. Aferin çocuklar. Şimdi T sesiyle başlayan kelimeler bulalım. T sesinin başta, ortada ve sonda olduğu kelimelere örnekler verelim. Evet, ilk önce resimde de görüyorsunuz. Top. Çok güzel. Top. Bakın T'la başlıyor. Top. Top. Evet. Başka? Tren. Çok güzel. Tren. Bakın T'la başlıyor. Tren. Evet. Tarak. Tarak. Evet. Tarak da T sesiyle başlıyor çocuklar. Başka T sesiyle başlayan neler var? Düşünelim. Mesela tır. Evet, tır. Tır da T sesiyle başlıyor. İnsan isimlerinden örnek verelim. Tarık. Evet. Türkan. Evet. Başka? Talat. Evet, bunların hepsi T sesiyle başlıyor. Şimdi T sesinin ortada olduğu kelimelere bir iki tane örnek verelim. Yumurta. Evet. Yumurta. T. Bakın burada yumurta. Yumurtada ortasında T sesi var. Nota. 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 Evet, yine ortada T sesi var. Görüyorsunuz çocuklar. T sesinin sonda olduğu kelimeleri bulalım. Ot. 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 T sesiyle bitti. Başka? Sepet. Bakın sepet. Sepet de T sesiyle bitti. Et mesela çocuklar, et. Et kelimesi de T sesiyle bitiyor. Evet çocuklar, şimdi sizinle T sesini yazmayı öğrenelim. İlk önce büyük T sesinden başlıyoruz. Büyük T sesini yaparken iki harekette yapacağız. Yine parmağımızı uzattık. İlk önce bakın yana doğru düz bir çizgi, yatay. Soldan sağa doğru yatay bir çizgi. Sonra bu yatay çizginin tam ortasından aşağıya doğru dik bir çizgi. Evet, iki harekette yatay ve dikey. Kalemi elimize alıp defterimize yazalım. İlk önce defterimizin üst satırına düz yatay bir çizgi çektik. Sonra da ortadan aşağıya doğru düz bir çizgi. T. Evet, tekrar yapıyoruz. Yatay, sonra dikey. Yatay, dikey. Yapalım yine. Yatay, dikey.
Yatay, dikey. Evet, T. Büyük T sesini yapmak çok kolay, değil mi? Şimdi küçük T sesini yapalım. Bunu yaparken de yine iki harekette yapacağız. İlk önce yukarıdan aşağıya doğru şöyle düz bir çizgi ve bir hafif kıvrım. Tıpkı L sesini yaparkenki gibi, değil mi? Evet, L sesini nasıl yapıyorduysak aynısından yapıyoruz. Ve ortasına şöyle yatay bir çizgi çekiyoruz kısa. Evet, bir daha 1, 2, 1, 2. Defterimize yapalım çocuklar. Evet, yine başladık. Şöyle L yapar gibi yaptık. Evet, çizgisini çektik. T. Evet, iki harekette bakın. T. T. Çocuklar yaparken de T demeyi unutmayın. Bir satırda küçük T yapalım. Sonra da bir satır büyük T, küçük T yan yana yapalım. Evet, hadi bakalım hep birlikte. Büyük T, küçük T, büyük T. Sonra da yanına küçük T, büyük T, küçük T. Bir satırda büyük ve küçük T yapıyoruz çocuklar. Her yapışınızda T sesini söylemeyi, çıkarmayı unutmayalım. T. Evet, şimdi de T sesiyle ilgili hece, kelime ve cümleler oluşturacağız. Evet, başlıyoruz çocuklar. En başta hangi sesimiz var? O. Yanına T sesi gelirse okuyalım. Ot. Ot. Evet, ot. Ot oldu. Ot. İkinci hecemizi okuyoruz. A, T. Birleştiriyoruz. At. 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 Evet. Diğeri E, T. Et. Et. Evet, et yazdık. Devam edelim. İ, T, it. İt. Tam tersi T başa geldi. T, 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 T. Evet, yine T başta yanına E geldi. T, T, T. Devam edelim çocuklar. Evet, yine başta T sesimiz var. Ta, ta, A ile bitiyor. Ta, ta. Evet, devam edelim. T, O, to, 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 to.
Evet, şimdi ilk önce mavi okuyoruz. Öğrendiğimiz bir hece. Bu hangi hece? La hecesi. Evet. Sonuna t geldi. Ne oldu? Lat. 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 Siz de tekrar edin çocuklar. İsteyen defterine de yazabilir. Yine ilk hecemiz L. Sonuna t geldi. Let. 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 Evet. Şimdi t'la başlıyor hecemiz. Ta. Ta. Yanına bir t daha gelirse ta, t. Tat. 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 Evet, şimdi K. K var. Sonuna t gelirse kat. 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 Evet, katmak. Kat olur. Kat. Devam edelim çocuklar. Evet, yine ilk mavi, sonra kırmızıyı okuyacağız. Mavi de yazan hecemiz nok, nok, nok. Kırmızıda ta yazıyor. Ta. Birleştirelim. Nok, ta, nok, ta, nokta, nokta, nokta. Evet. İkincisi E, tek, tek, e, tek, etek, etek. Üçüncüsü ol, ol, ta, ta, ol, ta, olta, olta. Evet, olta yazdık çocuklar. Olta. Devam edelim kelimeler bulmaya. İlk önce kırmızıyı okuyalım. Til, til, ki, tilki, tilki. Diğeri to, to, ka, to, ka, toka, toka. At, let, at, let, atlet, atlet. Tekrar edelim. Atlet. Evet, devam edelim çocuklar. Bakalım nelerimiz var. Evet, mavide ne yazıyor?
No, no, t, not, not, not. Evet, not yazıyor. Diğerini okuyalım. Ta, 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 til, til, ta, til. Birleştiriyoruz. Tatil, tatil. Evet. T, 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 L, tel, tel, tel. Evet, devam edelim çocuklar. Okuyoruz. Mut, mut, lu. Birleştirelim. Mutlu, mutlu. Diğeri ta, ta, lat, ta, lat, talat, talat. T büyük yazdım çünkü insan ismi oldu. Talat. Evet, diğeri an, ten, ten, an, ten, anten, anten. Evet, yeni kelimemiz anten oldu çocuklar. Şimdi bu oluşturduğumuz kelimelerle ilgili birkaç tane cümle okuyalım. Evet, birinci cümlemiz. Maviden başlıyoruz. Ta, lat, ta, lat, talat, mutlu, mutlu. Ne oldu? Mutlu. Talat, mutlu ol. Evet, okuyalım cümleyi. Talat, mutlu ol. Talat, mutlu ol. İkinci cümlemiz o, nat, onat, onat. Bir insan ismi oldu. An, te, ni, anteni, anteni, elle, onat, anteni elle, onat, anteni elle. Evet, diğerini okuyalım. U, mut, umut, umut. Nile, e, tek, etek al. Okuyalım cümleyi. Umut, Nile, Nile, etek al. Diğer cümlemiz t'la başlıyor. Tu, na, tuna.
Ata, ata, ot, at. Tuna, ata, ot, at. Tuna, ata, ot, at. Sıradaki cümlemiz metin, metin, tekli, tekli, koltuk, koltuk. Metin, tekli, koltuk, al. Metin, tekli, koltuk, al. Diğer cümlemiz mete, at, le, ti, atleti, katla, katla. Mete, atleti katla. Mete, atleti katla. Son cümlemiz Nil, toka, toka, tak. Nil, toka, tak. Nil, toka, tak. Evet çocuklar, bir tane de metin okuyalım sizlerle. Evet, başlığımız kırmızı kalemle yazdım. Okuyalım. Talat, talat. Evet, başlık talat. Okuyoruz. Talat. Evet, şöyle hece hece okumaya çalışırsanız unuttuğunuz zaman kolay birleştirirsiniz. Ta, lat, talat, et, al, elle. Talat, et, al, elle. Yine aynısı. Talat, et, li, ekmek, al. Talat, etli, ekmek, al. İnat, inat, etme, al. İnat etme, al. İnat etme, al. Ete, ete, kekik, ekle. Ete, kekik, ekle. Anneni mutlu et. Anneni mutlu et. Şimdi metnimizi bir daha okuyalım. Talat, talat, et al, elle. Talat, etli ekmek al. İnat etme, al. Ete kekik ekle. Anneni mutlu et. Evet çocuklar, T sesi yeni bir ses. Bol bol tekrar yapalım. Dikte çalışması yapalım. Yeni kelimeler, cümleler, metinler kendimiz kuralım. Bunları da okumaya çalışalım. Bir sonraki videomda yine hepinizi bekliyorum. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın çocuklar. Görüşürüz. Hoşça kalın.